Şeytan insan öfkelendiği zaman ateşe odun atıyor. Çünkü öfkelendiği zaman kişinin tahmin edemeyeceği kendisine de, ailesine de, çevresine de maddi ve manevi büyük zararlar oluşuyor. Dolayısıyla bu trafiklerde işte hiç olmaması gereken ceviz kabuğunu dahi doldurmayacak meselelerden dolayı park yerinden dolayı cinayetler işleniyor. Efendim yol verdin de vermedin de benim hakkım diye bundan dolayı cinayetler işleniyor. Efendim yan baktın, düz baktın, eğri baktın, bunlardan cinayetler işleniyor, Allah korusun. Niye? Çünkü öldürmeyi tavuk kesmek gibi basit görüyor. Niye? Oyun oyunla oynuyor çocuklar, değil mi? Oyunlarda hep şiddet var. Yani hepimizin izlediği o çok meşhur olan bir çizgi filmi söyleyelim. Bir tane kedi var, bir de fare var, değil mi? Hatırladınız, ismini söylemeyeyim. Konusu ne? Şiddet, şiddet, şiddet. Öyle değil mi? Sürekli şiddet var. E şimdi çocukların şu anda oynadıkları modern oyunlar var. O oyunlarda ne kadar kişiyi öldürürse o kadar fazla puan kazanıyor. Ne kadar fazla kimseyi öldürürse o kadar mutlu oluyor. Ne kadar fazla kişiyi öldürürse o oyunda başarılı oluyor, kazanıyor. E şimdi bu çocukların oyunlarında sadece bunlardan ibaret değil. E televizyonda filmler var, diziler var. E dizilere bakın şimdi ne oluyor? Hep mafya dizileri. Hepsinde silah konuşuyor, çatışma var, kavga var, gürültü var, tehdit var, kaçırma var. Efendim şu var, bu var. Her tarafı kan almış götürmüş, öldürme almış götürmüş, vurma alıp kırma almış ortalığı götürmüş. E şimdi çocukluğundan itibaren şiddet içerikli çizgi filmleri izleyen bir çocuk, şiddet içerikli oyunları izleyen bir çocuk, büyüdüğü zaman da efendim mafya dizileriyle, kavga gürültülü dizileri, filmleri izleyen bir insan bilinç altına şiddet, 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 şiddet yerleşiyor. Ufak tefek hoşuna gitmeyen bir şey olduğu zaman nasıl tepki vereceğini o çizgi filmlerden, dizi filmlerden öğrendiğinden dolayı ya levyeyi kapıyor, ya sopayı kapıyor, ya silahı kapıyor, ya döner bıçağını kapıyor, ortalığı kan götürüyor. Allah korusun. Dolayısıyla çözüm nedir? Çözüm beynimizi de, zihnimizi de, kalbimizi de, duygularımızı da, düşüncelerimizi de besleyeceğimiz yer, alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun kitabı Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Ve yine alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun rahmet olarak göndermiş olduğu peygamberinin ahlakıdır, sünnetidir, hadisleridir, yoludur. Buradan beslendiğimiz zaman peygamberin yolunda olan bir Müslüman oluruz. Kur'an ve sünnetten beslendiğimiz zaman meleklerin aşık olduğu, meleklerin dua ettiği bir insan haline gelmiş oluruz. Dolayısıyla insan öldürme gibi, insanları öldürmeyi basite alma gibi bir düşünce Müslümanın hayatında, zihin dünyasında öfkelendiği zaman ilk akla gelebilecek bir duygu, düşünce, reaksiyon olmaz.
Dolayısıyla Efendimiz ne buyurdu? Büyük günahları saydı. Şirk koşmak Allah'a, anne babaya isyan etmek, bir de haksız yere insan öldürmek. Rabbimiz Celle Celaluhu büyük günahların hepsinden cümlemizi, ailemizi korusun, muhafaza eylesin.